Hazreti Musa sallallahu aleyhi ve sellem ve Firavun hikayesi Kur'an'da önemli bir yer tutar ve birçok ders içerir. İşte Hazreti Musa ile Firavun arasındaki olayların kısa bir özeti. Firavun'un zulmü Mısır'da, Firavun kendisini ilah olarak ilan etmiş ve İsrailoğullarına ağır zulümler yapıyordu. İsrailoğulları köle olarak çalıştırılıyor, ağır işlerde eziliyordu. Firavun bir rüya gördü ve rüyasında İsrailoğullarından bir erkek çocuğun onun saltanatını yıkacağını öğrendi. Bu yüzden doğan tüm erkek çocukların öldürülmesini emretti. Hazreti Musa'nın doğumu ve mucizevi kurtuluşu. Bu dönemde Hazreti Musa dünyaya geldi. Annesi Musa'yı Firavun'un zulmünden korumak için bir sepete koydu ve Nil nehrine bıraktı. Allah bu sepete yön vermişti. Sepet Firavun'un sarayına kadar sürüklendi ve Firavun'un eşi Asiye Musa'yı bulup onu evlat edindi. Firavun istemese de Musa sarayda büyüdü. Allah Musa'yı kendi düşmanı Firavun'un sarayında güvenlik içinde yetiştirmişti. Hazreti Musa'nın peygamber oluşu ve Firavun'la mücadelesi. Hazreti Musa genç yaşında bir Mısırlıyla bir İsrailoğulları arasında kavga çıktığını gördü. Musa araya girerek Mısırlı'ya vurdu ve onu öldürdü. Bu olayın ardından Musa Mısır'dan Medyen'e kaçtı. Orada evlendi ve uzun bir süre kaldı. Bir gün Allah Hazreti Musa'ya peygamberlik verdi ve onu Firavun'a geri dönüp İsrailoğullarını kurtarmakla görevlendirdi. Hazreti Musa kardeşi Harun ile birlikte Firavun'a gitti ve ona Allah'ın tek olduğunu, insanlara zulmetmeyi bırakmasını ve İsrailoğullarını serbest bırakmasını söyledi. Ancak Firavun kibirle Musa'ya karşı çıktı ve onu sihirbazlıkla suçladı. Firavun sihirbazlarını toplayarak Hazreti Musa'yı alt etmeye çalıştı. Ancak Hazreti Musa'nın Allah'tan aldığı mucizeler Firavun'un sihirbazlarının gösterdiklerinden daha güçlüydü. Musa asasını yere attığında asa büyük bir yılana dönüşerek Firavun'un sihirbazlarının yaptığı sahte yılanları yuttu. Sihirbazlar bu mucize karşısında Hazreti Musa'ya iman ettiler. Ancak Firavun buna öfkelendi ve sihirbazları cezalandırdı. İsrailoğullarının kurtuluşu ve Kızıldeniz mucizesi. Firavun, Hazreti Musa'yı ve kavmini baskı altında tutmaya devam etti. Hazreti Musa Allah'ın izniyle birçok mucize gösterdi. Nil Nehri'nin kan akması, çekirge istilası, kurbağa felaketi gibi birçok bela Mısır halkının başına geldi. Ancak Firavun her seferinde Hazreti Musa'dan bu belaları kaldırmasını istedi fakat bela kalkınca sözünü tutmadı ve zulme devam etti. Sonunda Hazreti Musa, İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarmak üzere Allah'ın izniyle yola çıktı. Firavun ordusuyla onları takip etti. İsrailoğulları Kızıldeniz'e vardıklarında önlerinde deniz, arkalarında ise Firavun'un ordusu vardı. Bunun üzerine Hazreti Musa Allah'ın emriyle asasını denize vurdu ve deniz ikiye yarıldı. İsrailoğulları denizden güvenli bir şekilde geçti. Firavun ve ordusu peşlerinden girdiğinde ise deniz tekrar kapandı ve Firavun ve ordusu sular altında kaldı. Ders.
Bu hikaye, Allah'ın gücünün, adaletinin ve yardımlarının her zaman inananlarla birlikte olduğunu gösterir. Firavun'un kibiri ve zulmü onu helaka sürüklemiş, Hazreti Musa'nın sabrı ve Allah'a olan güveni ise İsrailoğullarını kurtuluşa erdirmiştir. Zor zamanlarda bile Allah'a güvenmenin önemi bu hikayede açıkça görülmektedir.